Çoğu insan benzer bir döngüye sıkışmış halde yaşıyor. İşe git, para kazan, faturaları öde ve tekrar et. Ama gerçekten zengin olan %1'lik kesim bu sistemi baştan aşağı sorguluyor. Hatta bu sistemi direkt olarak bypass ediyor. Onlar sadece para kazanmakla da ilgilenmiyor, özgürlük inşa ediyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? İşte bugün bu videoda zenginliğe giden düşünce sistemini oluşturan 7 güçlü zihinsel değişimi adım adım anlatacağız. Bu videoyu oluştururken okuduğum kitaplardan çıkardığım notları kullandım ve konuyla ilgili derin araştırmalar yaptım. Lütfen sonuna kadar dinleyin, abone olun ve yorumlarınızı aşağıda paylaşın. İlk olarak 25 kelimelik ağaç egzersizi. Hayatını en çok etkileyen 5 kişiyi düşün. Bu kişiler seni nasıl etkiliyor? Doktor Tara Swartz'ın önerdiği basit ama çok etkili bir egzersiz var. Bir ağaç çiz ve 5 dalına hayatındaki en etkili 5 kişiyi yaz. Her biri için 5 kelimeyle onları tanımla. Toplamda 25 kelime. Bu kelimeler senin kim olduğunla ilgili çok şey söylüyor. Eğer bu tanımlar seni geliştirmiyorsa, hoşuna gitmiyorsa çevreni yeniden tasarlaman gerekiyor. Bunu sadece fiziksel çevre olarak da düşünme. Kitaplar, videolar, eğitimler, başka başka içerikler de senin yeni çevren olabilir. Lütfen bu egzersizi yap ve aşağıda yorumlarını paylaş. İkinci zihinsel değişimimiz önce sahip ol, sonra harca. Varlıklı insanların hayatlarını incelediğimizde görünen en net şeylerden biri gelir elde ettiklerinde ilk yaptıkları şey harcamak değil, yatırım yapmak olduğu. Dar ve orta gelirli biri, belki buna maaşlı bir çalışan da diyebiliriz. Maaşını alınca önce yeni bir telefon alır, yeni bir kıyafet alır. Belki de zaten bunu daha maaşı bile eline geçmeden kredi kartıyla yapmıştır. Ama zengin biri önce o parayla bir yatırım yapar, sonra da o işten gelen kazançla günlük harcamalarını, ihtiyaçlarını giderir. Kural aslında basit ama uygulamak muhtemelen çevresel normlarında yüksek etkisiyle çok daha zor. Ama şu cümleyi duvarınıza yazmasanız bile aklınıza yazmanızda büyük fayda var. Değer kazanan şeyleri önce al, değer kaybedenleri daha sonra. Üçüncü zihinsel değişimimiz başarıya takıntı. Gerçekten zengin olanlar bunu şansa bırakmıyor ve kelimenin tam anlamıyla zengin olmak zorunda hissediyor. Napoleon Hill'in Think and Grow Rich kitabında söylediği gibi her başarı arzuyla başlar. Kendine bir hedef belirle. Mesela 5 yılda 1 milyon TL biriktireceğim, 5 yılda 10 milyon TL biriktireceğim ya da yatırım yapacağım. Ama sadece rakam değil. Neden bunu istiyorsun? Çocuğuna daha iyi bir hayat mı sunmak istiyorsun? Dünyayı mı gezmek istiyorsun? Finansal özgürlük mü istiyorsun? Zaman özgürlüğü mü istiyorsun? Bu netlik beynini o hedefe odaklayacak ve farkında bile olmadan fırsatları seçmeye başlayacaksın. Dördüncü zihinsel değişimimiz aksiyona geçmek.
Hayal kurmak güzel ama harekete geçmedikçe hiçbir şey değişmez. Başarılı insanlar büyük hedeflerini küçük adımlara bölüyor. Mesela bir yan gelir işi kurmak istiyorsun diyelim. İşte birinci olarak hedefini belirlemelisin. Diyelim ki hedefin online olarak kitap satmak. İkinci aksiyon adımın ise bu hafta bir e-ticaret platformuna kayıt olmak ve bir hafta içinde takıntılı bir şekilde e-ticaret ve kitap sektörüyle ilgili ne varsa öğrenmek olmalı. Üçüncü ve sonraki adım bir sonraki hafta içinde ilk ürünü seçmen, tedarik etmen ve sistemine yüklemen gerekiyor. Yani işe koyulman, mükemmel planı beklememen lazım. Planla, uygula, düzelt, tekrar planla, tekrar uygula ve tekrar düzelt. Mükemmel plana ihtiyacımız yok. Beşinci zihinsel değişimimiz mümkün diliyle konuşmak. Pozitif mindset'e, pozitif zihniyete sahip olmak sadece parasal konular için değil, mutluluk için de çok çok önemli. Bunu başaramam, işte bunu yapamam, bu çok zor zihniyetini, bunu başarabilmem, bunu yapabilmem için ne yapmam gerekir zihniyetine çevirmemiz gerekiyor. Yani olumlu düşünmemiz gerekiyor. Bu küçük cümle farkı aslında büyük bir zihinsel değişimin başlangıcı. Gerçekten yapmak istediğim bir şey var. Mesela benim YouTube'da 100.000 takipçiye ulaşmak istemem gibi. Şu anda 1700 takipçiyle ilerlerken 100.000 takipçiye ulaşamam demiyorum. Ulaşmak için ne yapmam gerekir diye düşünüp uygulamaya çalışıyorum. Siz de benim 100.000 takipçiye ulaşmamı istiyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yani buradaki bu zihniyetteki değişimimiz dili değiştir, bakış açın değişsin. Altıncı olarak şansa değil kontrole güvenmek. Şans faktörü hayatın bir parçası. Evet, kabul ediyoruz. Herkes bunu kabul ediyor. Ama zengin insanlar şansı kontrol etmeye çalışmaz. Şansa hazır olurlar. Howard Schultz İtalya'ya yaptığı bir seyahatte espresso bar kültürünü keşfediyor. O dönemde sıradan bir çalışan olan Schultz bu fikri alıp Starbucks'ı bir kahve devine dönüştürüyor. Yine Jessica Alba kızına alerji yapan bir deterjan kullandığında lanet okumuyor, lanet olsun bu deterjana demiyor. Niye bunlar hep benim başıma geliyor da demiyor. Neden doğal, doğal ürünler bu kadar zor bulunuyor diye düşünüyor ve bu soru onu Honest Company'yi kurmaya yöneltiyor. Ve burada yine olay mindset, zihniyet. Yani kendimizi kurban statüsüne koymuyoruz. Şansı kendi yaratan kişi oluyoruz. Fırsatlar yaratmak için de harekete geçiyoruz. Asla beklemiyoruz. Yedinci zihinsel değişim sen olmadan da kazandıran gelirler yaratmak ki çok çok önemli. En önemli şeylerden biri bu. Zenginlerin ortak noktası. Gelirleri sadece emeklerine bağlı değil. Mesela bir YouTube kanalı düşünün. İlk başta içerik üretmek zaman alıyor ama sonra o videolar 7/24 gelir üretmeye başlıyor. Ya da düzenli yatırım biri zamanla sermayesini büyütüyor, bileşik getiriye sahip oluyor.
Ev veya dükkan satın alırken yüksek maliyet oluyor ama kiraya verdikçe yine düzenli ve pasif gelir elde ediliyor. Uzman olduğunuz bir konuda bir eğitim hazırlayabilirsiniz. Dünya çapında insanlar buna ulaşır ve siz her satıştan kazanç elde edebilirsiniz. Eğer yazılımla ilgileniyorsunuz ya da ilk sermayeniz varsa bir uygulama geliştirebilirsiniz ve bunu store'a gönderebilirsiniz. Başta zaman ve para harcarsınız. Evet, biraz nakit yakarsınız ama markete girdikten sonra uygulama indirildikçe reklam veya satış geliri elde edebilirsiniz. Hisse senetlerini alıp uzun vadede beklediğimizde şirket kar payı dağıtır yine ve sizin hesabınıza yatar gibi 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 birçok emeğe bağlı olmayan gelir üretilebilir. Yani zenginlik para artı zaman eşittir daha çok para denklemine dayanır. Sadece zamanı satarak para kazanıyorsan bir tavanın var maalesef ama sistemler kurarsan o tavanı kolaylıkla aşabilirsin. Sonuç olarak zihin değişirse her şey değişir. Bu 7 zihinsel değişim seni bugünkü halinden finansal özgürlüğe taşıyacak yolun kilometre taşları. 1. Etrafını doğru insanlarla çevrele. 2. Önce varlık edin, sonra harca. 3. Zenginliğe ve başarıya takıntılı ol. 4. Plan yap, hızlı hareket et ve bunu tekrarla. 5. Nasıl yapabilirim sorusunu alışkanlık haline getir. 6. Şansa güvenme. Harekete geç, kendi şansını yarat. 7. Kendin çalışmadan da kazandıran sistemler kur. Unutma, zihin değişmeden hayatın değişmez. Ama bir kez farklı düşünmeye başlarsan hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.